Gece boyunca yağmur sessizce toprağa düşerken, pencereden süzülen solgun ay ışığı taş duvarlara yansıyarak odanın içini donuk bir huzurla dolduruyordu. Uzaklardan gelen gök gürültüsü, yaklaşan bir fırtınanın habercisiydi. Soğuk, sessizliği sararken, içerideki titrek mum ışığı bir yüzü aydınlatıyor, diğerini gölgede bırakıyordu. Gözleri dalgın, düşünceleri ise bir zamanlar sahip olduğu ama şimdi sadece hatıralarında yaşayan anıların arasında kaybolmuştu. Oturduğu tahta sandalye, her hareketinde gıcırdıyor, ama o, ne seslere aldırıyor ne de zamanın geçişini. Elinde tuttuğu eski kumaş parçası, zamanla yıpranmış, kenarları sökülmüş olsa da hala onun için değerliydi. Her dikişinde saklı bir anı vardı, her ipliğinde gizli bir hikaye. Parmakları yavaşça onun üzerinde gezinirken, gözlerinden bir damla yaş süzüldü. Sessizce yere düştü, tıpkı geçmişin izlerini sildiği gibi. Kapının hafifçe aralanmasıyla, loş ışıkta bir silüet belirdi. İnce bir fısıltıyla adını söyledi. O an içeri girenin kim olduğunu anlamak için yüzüne bile bakmadı, çünkü bu sesi yıllardır unutmamıştı. Zaman, onlardan çok şey almıştı ama birbirlerini tanıma yetilerini alamamıştı. Yavaşça doğruldu, gözleriyle davetsiz misafirini süzdü. Uzun süre konuşmadan birbirlerine baktılar. Her bir saniye, aralarında söylenmemiş sözlerin ağırlığını taşıyordu. Gelen kişi, yavaşça odanın köşesindeki sandalyeye oturdu. Derin bir nefes aldıktan sonra, titreyen bir sesle anlatmaya başladı. Yıllar boyunca sustuklarını, pişmanlıklarını ve geride bıraktığı tüm karanlık yolları döktü ortaya. O anlatırken, dinleyen kişi bir kez bile sözünü kesmedi. Sadece gözleriyle dinledi, kalbiyle anladı. Bir zamanlar ayrılığa sebep olan tüm nedenler şimdi birer gölgeye dönüşmüş gibiydi. Dışarıda rüzgar şiddetini artırmış, yağmurun damlaları pencereye hızla çarpmaya başlamıştı. İçeride ise iki eski dost, iki yarım kalmış hayat, yeniden bir bütün olmaya çalışıyordu. Zaman sanki durdu, fırtına dinledi, dünya onları seyre daldı. Sessizlik tekrar odayı sardığında, gözlerde bir umut belirdi. Belki de her şey yeniden başlayabilirdi. Belki de geçmiş, sadece geleceğin zeminini hazırlayan bir taş duvardı. Bir süre sonra, odadaki mum sönmeye yüz tuttu. Loşluk, yeniden karanlığa dönerken, içeride iki silüet sessizce ayağa kalktı. Hiç konuşmadan pencereye yöneldiler. Dışarıda yağmur durmuştu. Ufukta, sabahın ilk ışıkları gri bulutların arasından süzülüyordu. Yeni bir gün başlıyordu ve bu kez geçmişin zincirleri olmadan. Birbirlerine döndüler, göz göze geldiler ve derin bir nefes aldılar. Birlikte kapıyı aralayıp dışarıya adım attıklarında, toprak yeni yağmurla yıkanmış, hava temizlenmiş, dünya tazelenmişti. Ayaklarının altındaki çamur bile artık yük değil, sadece bir yoldan geçtiklerinin işaretiydi. Sessizce yürümeye başladılar, yan yana, ama bu kez aynı yöne. Hiçbir kelimeye ihtiyaç duymadan, sadece yürüdüler. Adımlarında bir kararlılık, kalplerinde ise geç kalınmış ama hala mümkün olan bir başlangıç vardı. Geçmişin gölgeleri arkalarında kalmış, içlerinde taşıdıkları kırıklar artık birer hatıra olmuştu.
Her adımda biraz daha hafifliyor, biraz daha cesaret buluyorlardı. Yol uzundu, bilinmeyenlerle doluydu ama bu kez yalnız değillerdi. Herkesin unuttuğu bir yolda, yeniden kendilerini bulmaya başlamışlardı. Sonsuz gibi görünen karanlığın içinden doğan bu sabah, onların da içinde yeniden bir ışık yakmıştı. Gökyüzü artık daha açık, umut daha yakındı. Ve her şey, sessizce, yeniden başlamıştı.